UKAP'ta yeni şehirlerden, yeni evlerden bahsettik arkadaşlar. Ülke Planlama Bakanlığı adı altında neler yapılacağından. Şimdi burada söylemek istediğim çok önemli bir konu var. Ben senelerce kirada yaşamış bir insan olarak ve uzun yıllar üniversite okumuş ve tabii ki kirada kalmış bir öğrenci olarak aynı zamanda benim için çok önemli olan bir konudur. Benim bir tane ev sahibim dışında geriye kalan bütün ev sahiplerim gerçekten çatlaktı arkadaşlar. Ve inanılmaz şeyler, deneyimler yaşattılar bana. O yüzden ben ev sahibi denilen yaşam formundan hakikaten nefret ediyorum yani. Ve onların elinden sahip oldukları tek şey, tek vasfı almayı istiyorum. O da nedir? Ev sahibi olma vasfı. Yani bu vatandaşların pek çoğunun ev sahibi olmaktan başka herhangi bir vasfı yok bence. O yüzden onların elinden en çok güvendikleri o doneyi, o vasfı alacağız inşallah. Yani neyi kastediyorum? İnsanlar Erkan <laughs> Başar'ın dediği gibi oturdukları evin sahibi olsunlar demiyorum ama kiracı ev sahibi ilişkisini ortadan kaldıracağız. Kiracı denilen şeyi ortadan kaldıracağız. Yani yatırım amaçlı ev alan insanlar alsat yapmak için, ticaret için ev alabilirler, tamam, ama ben ev aldım da işte yatırım amaçlı kiraya verdim de falan, bu kültürü bunu ortadan kaldıracağız. Bir başkasını sömürmek, bir başkasının hayatını, enerjisini, parasını sömürmek birinin yatırımı olamaz, birisinin yatırımı olamaz ve kira dediğiniz şey de budur, başlı başına sömürüdür. Tam bir sömürü düzenidir. Hakikaten iğreniyorum, hakikaten nefret ediyorum kiracılıktan, ev sahiplerinden hiç hoşlanmıyorum. O yüzden bu sistemi kaldıracağız Ütopya Devleti'nde. Kendi kurgulamış olduğumuz o harika devlette artık insanlar kendi evlerinde oturacaklar. Barınma çok önemli bir ihtiyaç. Estetik, güzel, büyük, ferah ve harikulade evlerde barınacağız ve bu evler bizim kendimizin olacak arkadaşlar. Tapusu bizim üzerimize kayıtlı olacak. Bu zannedildiği kadar zor bir şey değil, merak etmeyin, bunlar çok kolay. Çalmazsan her şeyi yaparsın bu ülkede. Çalmayacağız, yapacağız.